Günaydın. Biz 7 gibi çıkarız diye konuşmuştuk. Bazen böyle olur. Ortalık 56. Korkunç durumda her şey. Halledeceğiz. Günaydın şekerparem. Sen de bizimle geliyorsun. Başar beni 8'de uyandırmaya çalıştığını iddia ediyor. Yalan. Yalan. Net yalan yani. İnanmıyorum. Öküz gibi uyumadım. Aşkım prenseslerin uykuya ihtiyacı olur. Kahvesiz yola çıkacağımı düşünürse çok yanılıyor. Tamam, jiletini al, pantolonunu al. Pantolon hangi pantolon? Ha, kot pantolon. Bilgisayar, kamera, mikrofon, panjurla kapı, terliğini giy. Terliğini giyin de yazmazsın bu arada. Bulaşık makinesi çalıştır, lens kutunu al, tamam. Acıktım. Bir şeyler alacağım. Yani Başar'a gideceğim. Ah. Galeta istiyorum. Sütlü. Yok, sütlü istemiyorum. Ne bunlar ya? Zeytinli istiyorum. O zeytinli olsun. Başka şey, kuru yemiş alalım bir de. Uygun mudur? Bir de içecek alalım mı? Ha bak bunlar varmış. Nescafe alsam mı almasam mı? 2 tane su alayım. Duramayacağız ya. Çünkü geç kaldık. Başar da uyumaya devam etmiş bu arada yani.
Evet.
<laughs>
Pes ettim ya. Kaç defa uyandırmaya çalışacağım seni?
Kaç defa uyandırmaya çalıştın?
1, 2, 3.
Hatta ooo.
Hayır, bu her biri ayrı bir operasyon yani. Böyle tıklatmadım tabii ki.
Ha anladım. Yok, uyanmamışım.
Nescafe alır mısın bana?
Ben de istiyorum. Neli istiyorsun? Nesquik alayım sana.
Bence onu sen al. Küçük bebek seni.
Şimdi herkes diyecek ki motor sesi geldiğinde Başar'ın böyle ödül maması sesi gibi böyle.
Evet, Mazda.
Motor sesi geldiğinde böyle oluyor.
RXS. İyi makine ha.
Doğru bilmiş olmam peki.
İyi makine ha.
Doğru bilmiş olmam.
Mis gibi makine ha. Hadi peşine verelim. <laughs>
Herkes diyecek ki şimdi sevgilin ne kadar cömert. İşte benzini ödedi bu dönemde. Bu dönemde benzin ödemek büyük bir jest bu arada.
Evet, gerekli bağlantıları kuralım Zeynep Hanım.
Ama ben kurmuştum. Telefonu almadım hiç.
Ama yani hem videographer hem vlogger hem de şey olmak kolay iş değil yani.
Evet.
Copilot, senin copilot olabilmen lazım güzel canım.
Niye olmadı?
Çok başaramıyorsun gibi.
Niye bağlanmıyor? Başar'ın lastiğiyle ilgili yine bir sorun var. Araba titriyor biraz. O kadar gergin ki. O sırada biz.
Evet, Luna'yı anneannesine bırakmaya gidiyoruz. Keyif yapacak, denize falan girecek o da. Bu sefer Ayvalık sokaklarına girmeden üstten bir şekilde arabayı park ettik ve düzgün bir şekilde eve doğru yürüyoruz. Luna çok heyecanlı. Çalışıyor mu kapı? Alo! Sesimi duyan var mı? Sorunuzu getirdim.
Yapma, işeme, işeme, işeme. Sakın ha, sakın ha.
Sorunuzu.
Koş, koş, koş.
Aşı, içinde aşı şeyi de var. Kimliği de var baba. Aşılarını yaptırın, tamam mı?
Niye sen yaptırmadın kızım hep?
Baba <laughs> siz yaptırırsınız.
Hayret bir şey ya.
Siz yaptırırsınız diye.
Bu ne içime şey?
Kek var. Badem sütü.
İşemedi değil mi?
Badem sütü var mı?
Senin bıraktığın içilir mi bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum ben. Ölmeyelim. Başar ben nasıl trip atıyorum yap. <laughs> Şey mi? Bir şey mi oldu? Zeynep bir şey mi oldu? <laughs> Neyin var? <laughs> Arkadaşlar üçüncü gecemiz arabada. Biz arabada tatil yapmaya <laughs> karar verdik.
Abartma. Bunlar nasıl bir yalancısın ha sen?
<laughs> Zeynep ve şakaları.
Korkmaya bak.
Ay çok çok yorulduk. Kaç saat oldu aşkım?
Ha.
11'de yola çık. Aa!
Korktum ısırmadım.
Aa, nasıl kıyamam, kıyamam. Böyle bir videomuz daha vardı. Recreate edelim onu, gel.
Ben tuvalete gidiyorum, bay bay.
Benim de tuvaletim var. Benim yerime de yapsana ya. Çok üşendim. <laughs>
Oldu pazar.
Hava aracın içindedir.
Bir şey söyleyeceğim. Yalan dönüşümlü mü gidelim? Sen bunu yiyorsun, alnın kadar sıkışmış değilsin. Video çekeceksin. Görüşürüz herkes, bay bay.
Allah'ım, karaya basmak böyle bir şey mi?
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now,
Nothing beats Jet2 holiday. Peki kargomu İstanbul'a yetişmez diye Bodrum'a buraya söylememe kaç puan veriyorsun? Merhabalar. Bence bayağı iyi. Aşırı güzel. Hemen bir oda turu. Oha, bir şey söyleyeceğim bak. Bak bir şey söyleyeceğim Başar. Odada kalıp sadece televizyon <laughs> izlemek yok, tamam mı?
Bu ayna psikolojimi bozar, çok güzel. Ne be?
Wow.
Gel.
Wow. Salon salamanji. Ben gayet sevdim yani zayıf göstermesini. Ne gibi bir problem gördüm bilmiyorum.
Bu tarafta balkonda varsa çıldırırım.
Balkon var tabii. Aşırı iyi. Burada da banyo var. Oğlum burası kaç kişilik? Bir şey söyleyeceğim. Bir sen girersin, bir ben buraya girerim. Bir oraya girersin, bir buraya girerim.
PlayStation getireceğim.
Aa, bakın bunu görmemiştim olay. Başar bana görgüsüz dedi. Hani İstanbul'daki evinden bir tık daha iyi bu arada. Günaydın. Klimayı sen mi kapadın? Bir anda kapandı. Saat 1:30. Bugün bitti. Bugün bitti. Öğle yemeğine ineceğiz şimdi. Şimdi çok zeki bir insan olup da buraya söylediğim kargomu deneyeceğiz. Ben hala ayılamadım ya. O kadar fazla uyudum ki vücudum ayılmayı unuttu herhalde.
Bu pembe. Ben bunu kırmızı diye. Bak böyle çok tatlı. Bandanası da var. Hemen deneyeceğim. Ay çok tatlı oldu. Ya ben de iş yapıyorum Başar, nasıl bakayım yani? Benim de hazırlanmam var. Var mıymış bıçak?
Sen varmışsın.
Benim delici gözlerim var.
Ama delici gözlerin hiçbir işe yaramadı.
Niye çıkaramıyorsun? Onun çengelli iğnesi vardır. Bana diyor ki duş jeli nerede? Orada aha duvara yapıştırmışlar böyle. İyi dağılmış gibi durmuyor. Yalnız çok fazla sürdüm. Dikkatimi dağıttım Başar. Böyle kendinize falan da sinirlenirseniz acısını hep sevginizden çıkarın. Çok daha sağlıklı bir yöntem. Başar ilkel yöntemlere geçti. Dişleriyle şimdi açmayı deneyecek. Ben yapayım mı bak. Şimdi güç gör. Hazır mısın?
Güçlü kesin bir şey yok orada, kesin bilmediğim bir bilgi var.
Oha.
Ne olacak?
Oha.
Tribe girin tamam, çalmayacağız yani gömleğinizi amına koyayım.
Aa hayır. Çok zor. İçinde...
Ne var içinde?
Aa hayır. Çengelli de yokmuş. Ah, çakmak versene.
Nerede çakmak? Dışarıda mı?
Dışarıda getir.
Şurada. Gömleği yakma.
Bu çok fazla seçeneğin olduğunu düşünmüyorum.
Aşkım var yani, çakmak isteriz. Ay, bıçak isteriz, keseriz. Elini yakma. Dikkat et.
Yine bir problemi Zeynep Esensoy çözdü. Aynı olduğu gibi gösteriyor.
Hayır ben 1.95 falan.
Olduğu gibi gösteriyor.
Abi çok uzun gösteriyor.
Ben 1.75'im aşkım. Ben 1.75'im. Hatta 1.76'yım da bazı yerlerde 1.75 çıktığı için 1.75.
Çak. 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 Haydi.
Güneş gözlüğümü aldım mı ben?
Neyini?
Güneş gözlüğü almışım he. Bugün böyle chill geçirdik. Bir havuz yaptık. Ondan sonra hemen hazırlandık çünkü işlerimiz var. AVM'ye gidiyoruz çünkü benim kombinlerim tam değil. <laughs> He ne yapayım? Ne yapayım? Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu terziye vereceğim. Bu daraltılacak.
Burada terziye mi vereceğim onu?
Evet terziye vereceğim.
Tekrar o zaman bizim Midtown'a gideceğiz.
Hayır Midtown'a gideceğiz ya şimdi terzi.
Hızlıca hallolacak bir iş mi?
Hayır onu kuryelettireceğim sonra buraya. <laughs> Aşkım ama yani snatched olması lazım onun. Neyse ondan sonra bir tane etek bir tane üst alacağım. Bir de bir pantolon bakmam lazım ama göz ucuyla bakacağım herhalde, o yalan olacak yani. O kadar az zamanda bakamam yani. Bu bilgiler yeni geliyor başına.
Bunları İstanbul'da halledecek çok vaktimiz vardı.
<laughs> Yoktu.
Vardı.
Yoktu.
Vardı.
Yoktu. Şu Aquapark'ın kaydırağı görülüyor mu bilmiyorum. Bak şurada.
Görülüyor da yani çok az.
Aşkım Aquapark'a gidelim mi? Beach Club'ı boş ver. Aquapark'a gidelim. <laughs>
23 yaşındayız biz ya.
23 mü?
Evet.
Olsun. İhtiyacım olan birkaç minik bir şey var taşımak istemediğim, onları alacağım. Benim aldıklarım küçük bir şeye ihtiyacım var deyip, Başar'ın çok ihtiyacım var deyip <laughs> her şeyi kullanacağı şampuan. Aşkım sen kasada bekle bu sırayı. Ben de o sırada diğer işlerimizi halledeyim ama hepsi bizim için, geç kalmayalım diye.
Ya Zeynep.
Ödemeyi de sen yap.
Tamam hadi bay.
İkinci durak Mango. Merhabalar. Benim bir daraltma işim vardı ama yapabilir misiniz acaba? Ve ne kadar süre yaparsınız? Acil. Yani bir göstereyim. Şu. Ne kadar sürer? Abi sen bana çengelli iğne ver. Biz bu konuyu kapatalım o zaman.
Çünkü bunu hemen yapamam. 2-3 gün sonra alırsın.
Ne kadara yaparsın? Çengelli iğne ne olur mu acaba? Abi ama hiçbir şey bilmiyorsun. Terzi olan sensin.
Ya ama giymen lazım. Görmeden ben ne diyebilirim?
Tamam o zaman çengel. Bilemedim. Bir sorayım Başar'a. Aşkım. Diyor ki 2-3 gün sürer diyor. Çok işi var diyor. Bir giymen lazım diyor bakmam için. Ne yapayım? Çengelli iğneyle tutturmaya çalışayım mı?
Aşkım değmez ya. Uğraşma.
Değil mi ya? Abi sen bana o zaman bir çengelli iğne verebilecek misin? Aşkım beni seviyorsan şu kırmızıya yol vermezsin.
<gasps> Nasıl yapacağım?
<laughs> Bizim başımız kel, biz en arkadan bekliyoruz. Aşkım yol verdin. Öyle özür demek yok. Sen ne yapıyorsun? Saat kaç oldu? Oo, saat 11.30. Yani bizim için çok geç bir saat. Odaya geldik ve odada takılma kararı aldık. Çünkü bu bizim hayatımız ve ruhani yaşımızın 70 olduğuna inanıyorum. Çünkü Bodrum'a geldik ve odada takılıyoruz. İkinci günümüz bu şekildeydi. Çok koşturmacalıydı. Bizim için çok yorucuydu. Bence güzel geçiyor.